Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 5. günündeyiz. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bu Ramazan'ı sahabeyle beraber yürümeyi bizlere nasip eyledi. Ve bu 5. günde Rahman'ın tüccarı olan Abdurrahman İbni Avf'ın rahlesinin önündeyiz. Kabul buyurursa bugün ondan bazı dersler alacağız, ona talebe olacağız. Ona talebe olmanın şerefini, güzelliğini, nimetini tatmış olacağız. Allah son nefesimize kadar da bizi salihlerin yolundan ve salihlerin imamları olan ashab-ı kiram efendilerimizin yolundan ayırmasın. Onun adı Abdurrahman ya, Rahman'ın kulu. O Rahman'ın kulu olarak Rahman'ın da tüccarı, yani bir Rahman, Cenab-ı Hak Rahman sıfatıyla öne çıkan Rahim ve Rahman sıfatlarının sahibi olan alemlerin Rabbi olan Allah nasıl bir tüccar görmek ister diye bir soru sormak istediğimizde, sorduğumuzda karşımıza çıkan isimdir aslında Abdurrahman İbni Avf. Çünkü onda Rahmaniyet bambaşka bir noktadadır. Ehliyet bambaşka bir noktadadır. Kabiliyet bambaşka bir noktadadır. Sıddıkiyet bambaşka bir noktadadır. Semahat olmazsa olmaz bir kavram biliyorsunuz tüccar için, bambaşka bir noktadadır. Rahmaniyet onda farklı tezahür etmiştir. Şefkat ve merhamet üzeredir. Alırken satarken karşıdakini incitmez, acıtmaz, hep bana hep bana deyip de nalıncı keseri gibi hep kendine yontmaz. Karşıdakini de düşünür. Çünkü o bir Rahman tüccarıdır, Rahman'ın tüccarıdır. Ehliyet meselesi olmazsa olmaz bir esas. Ticaret herkesin yapacağı bir şey değil. Kabiliyet de öyle biliyorsunuz. Herkes giriştiği zaman yarı yollarda kalabilir ama Allah'ın kendisine kabiliyet verdiği bir insanda bu noktada ehliyeti olan, gerçekten bu işi bilen bir insanın yapması bambaşka. Olmazsa olmaz bir esas sıddıkiyet, biliyorsunuz aleyhissalatü vesselam Efendimiz doğru ve güvenilir tüccar Kıyamet günü peygamberlerle, nebilerle, şehitlerle, sıddıklarla beraberdir diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Düşünebiliyor musunuz? Yani verilen ödülün ya da makamın ne kadar yüce olduğunu. Neden? Çünkü zordur ticarette doğru sözlü olmak, güvenilir olmak kolay bir şey değil. Ama Abdurrahman İbni Avf gibi Rahman'a tüccar olanların ortaya koyabilecekleri bir şey. Eğer bunu koyarlarsa da kazanacakları makam bu. Bir de semahat var biliyorsunuz. Yine Rahman'ın tüccarının olmazsa olmaz esası o da şudur ki kolaylık. Alırken satarken zorluğa meseleyi vardırmadan, karşıdakini yormadan, kendisi başka boyutlara başka hallere kendisini sevk etmeden kolaylık üzere, semahat üzere o ticareti devam ettirmek. Abdurrahman İbni Avf'a baktığımız zaman bunu görürüz benim güzel kardeşlerim. Onlarca örnek var ama ben asıl Ramazan'la alakalı sizi bir tabloya götüreceğim için bu faslı uzatmak istemiyorum ama şu kadarını söyleyeyim. Her şeyi elinin tersiyle bıraktı geldi biliyorsunuz Medine'ye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu Sa'd bin Rebi ile kardeş kıldı. Medine'de hali vakti yerinde bir sahabi efendimizdi Ensardan. Sa'd bin Rebi inanılmaz bir fedakarlık göstererek bölüşelim dedi neyin varsa, tarlayı, bahçeyi, evi. Abdurrahman İbni Avf hayır dedi, sen bana eğer iyilik yapmak istiyorsan bana pazarın yolunu göster, bir de bir ip ver dedi. Mekke'de sayılı tüccarlardan biri olan Abdurrahman İbni Avf her şeyini bırakıp geldiği için hammallıkla başladı Medine'de işe ama ticari zekası o kadar üst düzeydeydi ki birkaç gün sonra evlenecek kadar mal biriktirdi. Ve Resulullah'ı da Ensar kardeşi olan Sa'd bin Rebi'yi de memnun etmek için, onlarla bu güzel haberi paylaşmak için evlendim ya Resulallah, evlendim Ensar kardeşim Sa'd deyip bu bilgiyi onlarla paylaştı. Allah Resulü de bundan dolayı çok sevindi. Malın, mülkün, ticaretin bereketli olsun diye dua etti. O duanın neticesinde daha farklı bir boyuta geldi. Pazara hakim olan Yahudiler ki ticari kabiliyetleri çok iyidir biliyorsunuz onların. Ama buna rağmen Abdurrahman İbn Avf öyle bir noktaya geldi ki birkaç sene içerisinde kendi sözünden, kendi adından bahsettirmeye başladı. Şimdi böyle bir tüccar infakta da kahraman. İnanılmaz derecede Allah yolunda infak ediyor. Sadece bir infakını söyleyeceğim. O Tebuk gazvesi sırasında aleyhissalatü vesselam Efendimiz cennet karşılığında zorluk ordusunu kim donatacak dediğinde Abdurrahman İbni Avf eve gitti. O gün için hazırda 4000 dinarı vardı. 4000 dinar, dinar altın para biliyorsunuz, çok da kıymetli. Yarısını bıraktı ehline, ailesine, yarısını aldı geldi. Allah Resulü'nün önüne koydu o 2000 dinarı. Dedi ki ya Resulallah, şu an sadece elimde bu vardı, 4000 dinar, yarısını ehlime bıraktım, yarısını sana getirdim. Eğer istersen diğer o yarısını da sana getiririm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Getirdiğini de Allah mübarek kılsın, bıraktığını da mübarek kılsın. Ama sonra bırakmadı orada biliyorsunuz Abdurrahman İbni Avf doymuyor çünkü doymuyor, o kadar verdi ki münafıklar başladılar onun dedikodusunu yapmaya. Abdurrahman İbni Avf Resulullah'ın gözüne girmek için, şöyle yapmak için, böyle yapmak için, gösteriş yapmak için, bize duyurmak için getiriyor dediler. Bunlar kulağına geldiği zaman kim ne derse desin ben buramı biliyorum dedi. Orasından eminse eğer dışarıdaki sözlere kim ne itibar edecek? Şimdi bu zenginlikte, bu kadar kabiliyet noktasında farklı bir noktada, imkanlar noktasında farklı bir noktada olan Abdurrahman İbni Avf'ın bir iftarına şahit olacağız. Ramazanlarından bir gününün bir iftarına şahit olacağız. Bir sofra getiriliyor önüne. Kaç kap yemekse, yani bugünkü bizim sofralarımızla kıyas edilmeyecek bir sofra. Şöyle birkaç kap yemek var orada. Onlara bir nazar etti Abdurrahman İbni Avf. Gözlerinden damla damla yaş akmaya başladı. Ağladı, ağladı, ağladı. Yanındakiler şaşırdılar, dediler ki ey peygamberin sahabisi, niye bu gözyaşları? Aklıma Mus'ab düştü dedi. Mus'ab'ı düşündüm. Mus'ab Mekke'nin en zenginiydi. Uhud'da şehit olduğunda onun üstünü örtecek bir kefen bile bulamamıştık. Başına çektiğimizde ayakları açıkta kalmıştı. Ayaklarına çektiğimizde başı açıkta kalmıştı. Mus'ab bu şekilde çıkıp gitmişti Rabbine, şehit olarak yürümüştü. Aklıma Seyyid-i Şüheda olan Hamza geldi. O da Uhud'da paramparça olunca bu dünyanın nimetlerinden hiçbir tanesini tatmadan gitmişti. Şimdi onları hatırlayınca onlardan sonra dünya bize güldü. Nimetler arttı önümüzde. Korkuyorum vallahi, korkuyorum. Acaba Allah bize ahiretteki ecrimizi, mükafatımızı dünyada peşin olarak verecek de ahirette bize bir şey kalmayacak mı diye korkuyorum dedi. Ve o gün o iftar sofrasından aç olarak kalktı Abdurrahman İbni Avf. Abdurrahman İbni Avf gibi bir infak kahramanının, Allah yolunda bu kadar fedakarlık yapmış olan birisinin bir iftar sofrasında Mus'ab'ı, Hamza'yı hatırlaması ve onların üzerinden bir muhasebeye girişmesi herhalde bizlere de bir şeyler söylemeli. Demiyorum ki iftar sofralarını terk edelim ama hiç değilse o sofralarda dünyalık şeyler konuşacağımıza sahabeyi konuşalım ya. Sahabe sofralarımızın konusu olsun ki sofralarımız suffalarımız olsun. Belki sahabeyi konuşmak bazen bizim de lokmaları boğazımızda bırakabilir. Bazen bize de başka bir hal yaşatabilir. Ama nihayetinde sahabeyi konuşmak, sahabenin yolunda olmak bize ilaç olacağı için bu ilaçtan mahrum kalmayalım. İnşallah bu Ramazanımız sahabe ile bambaşka bir tada ve lezzete varmış olsun. Benim güzel kardeşlerim, başımdaki takkiyi bilmiyorum tanıdınız mı? Hangi yöreye, hangi bölgeye ait olduğunu tahmin ettiniz mi?
Rahman'ın tüccarını konuştuk. Ticaret noktasında da şu anda İslam ümmeti içerisinde iyi bir yerde olan Malezya'daki kardeşlerimiz biliyorsunuz. Onları bugün başımıza tac ettik. Malezya şu anda 35 milyona yaklaşmış nüfusu ve nüfusun %62'si Müslüman biliyorsunuz. İlginçtir, o topraklara hiç ordu gitmedi, asker gitmedi. Oralar neyle imanla buluştu? Arabistan'dan, Hindistan'dan, Çin'den, Çinli Müslümanlardan oraya giden tüccarların vesileleriyle, yani ticaretle o bölgeye İslam ulaştı ve bugün 35 milyonluk ülkenin %62-63'ünü Müslüman olarak isimlendiriyoruz elhamdülillah. Çok büyük bir şey ve buradan da çok önemli bir şey alıyoruz. Demek ki ticaret tebliğin en önemli aracı. Eğer bu ticareti biz tebliğe, hizmete bir araç olarak kullanırsak tarihte olduğu gibi günümüzde de İslam'dan mahrum olan nicelerinin yüreklerini o ticaretle belki İslam'la buluşturulacak bir noktaya getirmiş oluruz. Bu vesileyle Malezya'daki kardeşlerimize, ehli iman olan bütün oradaki kardeşlerimize selamlarımızı, dualarımızı, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Seviyoruz biz sizleri, çok seviyoruz. Nezaketlerinizi seviyoruz, o sakinliklerinizi seviyoruz, o duruluklarınızı seviyoruz. İstiyoruz ki o topraklara daha fazla iman selameti ulaşsın. Daha farklı bir biçimde imanın temsiliyeti adına güzellikler o topraklara erişmiş olsun. Cenab-ı Hak başta bugün konumuz Malezya olduğu için Malezya olmak üzere bütün dünyanın coğrafyalarını imanla yeşerdikleri, imanla coştukları, imanla güzelliklere eriştikleri zamanlara bizleri de kavuşturmuş olsun inşallah.